Yaptırır, Halk Sağlığı'nda yaptırır, Atom Enerji Kurumu'nda yaptırır. Bizim bütün ürünler oradan çıktığı için bizim gıdamız da o yüzden çok kontrollüdür, gıda bentonitimize.
Bunların yan etkileri
Şimdi ben şeyi söyledim, o bilimsel çalışmalar konusunu önce açıklayayım. Şimdi bu kitap daha çok Medikil'i de anlatan bir kitap. Medikil zaten ismi üzerinde. Sağlık Bakanlığı bunu beşeri ve tıbbi malzemeler sınıfına soktuğu için reklam yapma yasağı koymuştur. Bunu sadece siz tıp adamı olduğu için bilirsiniz zaten. İlaç veya buna benzeri şeyler sadece eczanelere veya tıp adamlarına tanıtım yapabilirsiniz der. Ama tutup bunu broşür, reklam haline getiremezsiniz. Mesela bizim şu ürünü Medikil diye çıkmaz. Bunu herkese veriyoruz çünkü dikkat edin, bentonit. Biz burada bentonit anlatıyoruz. Ama burada Medikil. Şimdi ben bir kitap ama şeyi bitti. Şu anda bir hocamız var, Profesör Ayten Altıntaş. O da ciddi bir tıp tarihi hocasıdır aynı zamanda ve killerin geçmişini çok iyi biliyor. Onun bir bölümü var kitapta, ona bir bölüm ayırdık. Onu bekliyorum. Yoksa bu dediğiniz bütün çalışmalar Medikil ismi belirtilmeden orijinal bir kitapta yer aldı. Zannediyorum 1,5 ile 3 ay arasında çıkartırız diye düşünüyorum. O kitabı o zaman biz herkese dağıtacağız tabii ki yani. Ama şu ürünü hakikaten burada herkese gönderirim ama mail olarak gönderirim. Ama doktorlara veriyorum yani. İsteyene çok kişi de var zaten.
Doktor, Türkiye'de 3 tane oda var. Bunlar meslekleriyle ilgili iş yapmazlar. Bir tanesi benim üye olduğum Mimar Mühendisler Odası Birliği, siyasethane. Ne yediği de belli değil. Diğeri Tabipler Odası, bir de Eczacılar Odası. Tam mafya üçü de. Bir hanım bitki eczanesi diye eczane açtı. Eczanede doktorlar çalışıyor ve biliyorum Bulgaristan'da üretilen bu gıda takviyesi ya da hakikaten mesela Valeriana denilen bir hap, ben de içtim onu. Bir tane atıyorsun böyle insanı mayhoş yapıyor. Ağzını da demek mentollü bir şey. Kalbe de çok iyi geliyor. Rahatlatıyor insanı. Feraset veriyor diyelim. Kafayı buldurmuyor, keyif buldurmuyor ama bir başka feraset oluyor. Burasını Eczacılar Odası kadının kafasına yıktı. Kadın ciddi de masraf etmişti. Bitki eczanesi adını kullanamazsın diye. Danıştay Başkanı'na dedim ki peki bu kadın soyadını değiştirse, bitki yapsa soyadını, herkes soyadını eczane açmış. O zaman açar dedi. Ya böyle bir salak cumhuriyet olur mu Allah aşkına? Ya çok hasetlik var. Şimdi şu kili, ben bunu tam ben içiyorum bunu. Tıkır tıkır dolduruyorum bardağı, yarım yarım biraz da fazla içiyormuşum. O çorba kaşığı diyor, ben yarım bardak yarım bardak götürüyorum. İfraz ettim. Çok da rahatladım mesela. Allah razı olsun. Bu çocuk bana bir ilaç dedi. Yaptı dediği ilacı içiyorum. Çok da faydasını görüyorum. Şimdi bütün bunların hepsini Batı literatüründen aldığım zaman çok yüksek meblağlar ödüyorum. Patent paraları, ilaç paraları, bilmem ne. Şuradan aldığın zaman tamamen milli kalıyor. Bentonit bizim ordunun, Ünye'nin malı. Bunun dediği fındığı yaprağı, al fındık yaprağını kurut iç. Yani bunları sana vermezler, yedirmezler de maalesef bu mafyalar böyle besleniyor. Evet Orhan abi.
Efendim 1987 yılında Fırat Üniversitesi'nde eczacıların bitkisel yolla tedavi konulu sempozyumuna katıldım. Beni de mesleğim dolayısıyla yörede hangi bitkisel ilaçlar, koca karı ilaçları özellikle kullanılıyor dediler.
Ya orada bile adını koca karıya koyarak aşağılama var.
Aşağılama var.
Cuma ile Robinson gibi aşağılama var.
Evet. Şimdi koca karı ilaçları koca karının kendi icat ettiği şey değil. Onun gücü yetmez. O asırların getirdiği tecrübeyi bize naklediyor. O aracıdır. Ancak bu aracılıkta mesela aktarlarda satılır ham maddeleri gramla verilir. Ben peder Parkinson hastasıydı. 69, 67, 69'larda onun Parkinson ilacı İstanbul'da bitti, Ankara'da bitti, Elazığ'daydım, Elazığ'da bitti. Son Van'da yakaladım ama görev çıktı, İsviçre'ye gittim. İsviçre'de dediler ki hem üretici firmanın ilacı var, hem de bitkisel ilacın prospektüsüyle satılan ilacı var. Bizde bitkisel ilaçlar kapalı çarşıda kaç gramla satılıyor. Prospektüsü yok. Orada prospektüsüyle satılıyor. Şu şartlarla kullanırsın, şu kadar kullanırsın diye. Şimdi biz bu ilaçların asırlarca neye yaradığını çok iyi biliyoruz. Ama hangi şartlarda yaramadığını sadece miktar bakımından değil. Benim bir arkadaşım, ilkokul arkadaşım mahallede hep görüyordum. Bir baktım ki yok. Nerede bu? Dediler ki 6 aydır evden dışarı çıkamıyor. Hanımının ve kendisinin üzerinde beyaz lekeler, sivilceler oluşmuş. Ona gitmiş koca karı demiş ki şu sarı Bir şey ot vardır. Sarı çiçek deriz.
Sarı
Evet, onu döv, hamur yap, sür vücuduna.
Sür.
Hanım evet. Hanım sürüyor, hiçbir şey kalmıyor. Beyi sürüyor, göbekten aşağı sulu yara. Bunun şekeri varmış. Şekeri olan onu kullanamazmış. Koca karı bunu bilmiyor.
Koca karı sağlıklıyı göre vermiş.
Ona göre ver.
İki hastalık birden varsa üçüncüsü de artık Azrail halletsin ya.
Ha, şimdi biz bu konuda Avrupa'ya gittiğimde bana dediler ki bu koca karı ilacı, tabii ilaç, bu da yapısal ilaç.
Karışma onun işine o kadar.
Hangisini ister? İkisinin de prospektüsü vardır. Biz bu konuda halen size söylemek istemiyorum ama sizler anlıyorsunuz. Bu prospektüsüne de kavuşmalıyız.
Geriyiz işte.
Saygılarımla.
İnşallah. Yeni artık Sağlık Bakanlığı Orhan abi mesela eskiden hacamatı hastaneler yapmazdı. Şimdi sülük tedavisini bile yapmaya başladılar. Yani yeni bir ekol. Bu bir tane adam işte. Ahmet Özdağ denilen bir hocamız bizim buraya da gelir gider vakfımızda. Eksik olmasın, Amerika'da profesörlüğünü aldı. Ahmet Hoca'nın sigortası attı. Biraz da biz de demek fazla doldurduk onu. Ahmet Hoca'yı bu batıya karşı. Ahmet Hoca ben bundan sonra profesörlüğümü kimse de benden alamaz dedi. Ya yeterse yeter. Bir tıp bu değil diye bir ekol başlattı. Bu ekol büyüdü. Şimdi oldular 20-25 kişilik bir heyet. Tıp bu değil diyerek bu eski tıbbımızın da verilerini toparlayıp yeni tıbbın içerisinde daha geniş bir harmoni, yelpaze temin ve tedarik etmeye çalışıyorlar. Bunlar çok mutlu gelişmeler tabii.
Bir cümle daha ilave edeceğim.
Buyurun.
Benim bacanağın hastanesi var. Benim kız oranın müdürü. Avrupa'dan hasta geldiğini biliyoruz. Bu konuda da çok geri değiliz.
Şimdi mesela mühendis arkadaşımın dediği sedef hastalığı konusunda ben biliyorum ki bizim Yüksel Yalova Bey muzdarip sedeften. Ne yaptıysa çaresini bulamadılar. 20-25 gün bir hastanede yattı. Küre girdi, çıktı, biraz şifa buldu. Biraz şifa buldu, yoğun bakımlı. Yani bu böyle sedefe iyi gelen bir şeyse valla bunun üstüne bir poliklinik bile yapıp.
Kesinlikle. Yani tüm vücudu sedef olarak kaplı insanlarla uğraşan doktorlarımız var.
Üstad, İngiltere'de çok bilhassa sedef.
Tüm vücudu.
Çünkü onlar güneşle göremiyorlar.
Şimdi ben bir dermatoloji kongresine katıldım. Orada birkaç tane hocayla işte sedef içerek yok edilebilir diye konuşuyoruz. Bir tanesi de Çanakkale Üniversitesi'nde profesör. Bir tane doçent hanım geldi. Dedi ki, yani siz dedi yanlış konuşuyorsunuz dedi. Sedef dedi bir karaciğer hastalığı değildir.
Peki nedir hocam? Yani tam tanımlanamayan, çünkü biliyorsun sendrom diye bahsedilince bir şeyler tanımlamayan bir sürü etkinlikler geliyor. Hocam dedim ben size bir çalışma göstereyim. Hiç dedim uzatmayın lafı. Kanada'da yapılmış bir çalışma ve önemli bir tıp ödülü almış. Karaciğer toksinlerinden temizlendiği zaman sedef dahil deri hastalıkları ortadan kayboluyor. Bakın dedim histaminleri vücuttan atamıyorsunuz. Histamin çok üretiyor vücut. Atamıyorsunuz. Her yerde histamin, karaciğer dahil. Bentonit çok iyi histamin bağlıyor. Sebebi bu. Histamin bağlandığı için sedef, yani yer deri üzerine gelen histaminlerin verdiği hasarlardan bir tanesi kabul ediyor yeni tıp bunu. Ve temizlen ve Çanakkale Üniversitesi'ndeki profesör dedi ben kil kullanıyorum dedi. Bu kili kullanmadım ama kil kullanıyorum ve killerle sedef tedavisi yapıyorum dedi. Siz dedi yanlış düşünüyorsunuz hoca hanım dedi. Ve bir hoca hanım bir daha yanımıza gelmedi. Şimdi hakikaten bu konuda çok sayıda hasta var ve çok sayıda kullanan doktor da var. İçerek, hadi sürerek de tabii ki tedavi hızlanıyor, onu kabul ediyorum. 5 günde 10 günde sedefli enflamatuarlı bölge dökülüyor tamamen, pullu bölge. Fakat içerek kullanıldığında çok büyük bir grupta geri gelme olmuyor. Bazı gruplarda aradan 6 ay, 1 sene, 1,5 sene geçince hafif geri gelmeler görülüyor. Onlara da diyoruz ki siz devam edin yani sizin vücudunuz histamin üretiyor işte, yapacak bir şey yok yani.
Bir bilgiyi daha paylaşayım sizden ben. Bu Rus devletlerin içerisinde en cahil olan Civkov'du, Bulgaristan'daki. Bu Kruşçev falan o zamanlarda bu politbüro bunları topladığı zaman işte Rusya'da bir ilaç bulundu. Bu denenecek. Hemen kim deneyecek dendiğinde Civkov atlarmış öne. Ben denerim. Kahraman, büyük falan. Alır bunu ve hastanelerinde tamamen bizim oradaki Türklerin üzerinde bu ilaçlar denenirdi. Şimdi ben bunu kopya edindim. Bu Amerika'ya tedaviye giden bir sürü zenginlerimiz var. Diyorlar tedavi. Evet. Eşek yüküyle parayı ödüyorlar. Bir de kendilerini zehir kobay gibi kullandırıyorlar. Ya gitmeyin buraya. Öleceksen şu ülkede gömüleceksin. Şerefinden öl kardeşim. Varsa tedavini ara. Düş yollara. Gelirsin bulursun işte. Kanser. Pis bir hastalık. Lanet bir hastalık. Ama yaptığı bir şeyle bir merhem olmaya çalışıyor. İşte şu içiyorum ben. Yani kaç gün oldu? 15 gün oldu içiyorum. Hiçbir şey yok. Yani bu kadar batı hayranlığından biz bir kurtulmamız lazım. Eksik olmasın. Arkadaşlar şimdi kurdular bir şey, WhatsApp seremonisi. Bugün de söyledim onu toplantıda. Yani bakıyorum canavar gibi çocuklarımız çıkıyor. Nefis fikirler çıkıyor. İnşallah bunları ASAM'ın sitesinde bir forum haline getirirsek hep beraber açık olarak izleyeceğiz. Gelişecek bu mefküre, tefekkür böyle bir güç inşallah. Evet, sorularımız bittiyse var mı? Buyurun efendim. Arkadan bir hanımefendiden alayım önce.
Pozitif torpil yapalım.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Ersel Hocama soracağım ben. KOAH'la alakalı ne yapabiliriz? Bir şey bahseder misiniz?
Söyleyeyim o zaman. Yazıyor musunuz?
Yazayım.
Böğürtlen yaprağı, bir de melisa yaprağı. İkisi beraber karışacak.
Tutamını da söyleyin bari hocam.
Nasıl?
Ne kadar koyacağımızı 50'şer gram.
50'şer gram. Sabah, öğle, akşam birer çay kaşığı aç karnına suyla yutulsun.
Kurularını karıştıracağız. Yani demlemek yok.
Yok.
Evet. Yani
Ben de bir soru sorayım eğer müsaade ederseniz.
sana da geleceğiz. Döneriz sana.
Kişisel olarak.
Tamam, geleceğiz.
Peki, ben çok teşekkür ediyorum sayın sunuculara. Efendim, vitiligo ile ilgili cilt hastalıklarında sözünü ettiniz.
Evet.
Bir çalışma var mı? Bel hastalığı, bel fıtığıyla ilgili bir çalışma var mı? Bir de Ersel Bey'e istirhamım var. Bu misvak konusu hakikaten önemli bir konu. Demlenerek ağız çalkalama suretiyle birkaç dakika tutarak kullanılırsa aynı sonucu alabilir miyiz?
Yok, alırsınız.
Çünkü diş etini açıyor bunun kullanımı.
Alırsınız.
Bir de ikinci ilave, ben denedim gördüm. <clears throat> Hazırında duysun diye söylüyorum. Siyah hardal tohumu.
Evet.
Huzursuz bacak sendromuna sabahları bir tatlı kaşığı aç karnına almak suretiyle ben denedim. Fayda aldım. Yalnız bir tek şey var. Hem Hamit Bey'den de onu istirham edeceğim. Bu bitkisel şeylerde içlerinde biliyorsunuz tam arıtılamadığı için kireçler olabiliyor, kum taneleri olabiliyor. Bunların da safra kesesi ve böbreklerde taş birikmesine neden olabiliyor. Hem bu sıvı içecek için soruyorum hocam bunu. Böyle bir sakıncası var mı? Nasıl giderilebilir? Vücutta taş birikimini
Şimdi taşı yapan o kalsiyum oksilat dediğimiz.
Kalsın. Ben şeye cevap vereyim o zaman.
Şimdi
Şimdi vitiligo konusunda bizim kafamız biraz karışık. Çok kullanan doktor var. Vitiligo'da pigment kaybı da olduğu için şeyde, tabii aslında o da bir karaciğer kökenli hastalık kabul ediliyor.
Olduğu için kaybolan rengi şeyi geri getirmiyor. Sedefte de öyle. O pembe şeyi geri getirmiyor yani. Fakat ilerlemesini durdurduğu konusunda çok şey var. Kullanıcı var. Yani çünkü karaciğerinizi temiz tutun. Alkali sisteminizi iyi tutun. Bağırsağınızda da blokajlar yoksa, zararlı bakteri dediğimiz toksinler yoksa insan vücudunun hasta olması için hiçbir sebep yok.
Bu içerek kullanımında herhangi bir safra kesesi taşı.
Söyleyeceğim onu. Şimdi imkansız, tam tersine bentonit kullanan insanlarda oksalat grubu taşların yavaş yavaş kaybolduğu görülür. Çünkü onlar asidik ortamda, yani vücudun asidoza kayma durumunda çökeldiği gerçeği var. Bentonit ortamı çok iyi alkali yaptığı için bir kere yapısı çünkü çok iyi alkali ve asıl alkali yapmasının sebebi de içindeki alkalize ya da pH'in yüksek olduğu falan değil. Bentonit vücudu asidoz hale getiren hücrelerden çıkan serbest radikaller ki hemen hemen hepsi asidik karakterlidir. Bunları çok iyi elimine eder. Bundan dolayı keşke size ben Szostak diye bir bilim adamının bentonitle yaptığı çalışmayı aktarabilsem. Telomerlerle yaptığı bir çalışma var ki 2009 yılında Nobel ödülü almış bununla alakalı. Telomerlerin, bu kromozomların ucundaki uzantıların ne işe yaradığını bulduğu için 2009 yılında Nobel ödülü almış. Ben kitabıma koydum bu çalışmayı. Bu adam 2005 yılında 5 yıl süren bir şekilde Montmorillonit'i incelemiş ve diyor ki Montmorillonit RNA ve DNA'nın oluşumunda, yani bentoniti kastediyor, ona koruyuculuk görevi yaparak bentonit RNA'yı ve DNA'yı bugünkü hale getirmiştir. Ve telomerlerin uzun tutulması için serbest radikallerin vücuttan eliminasyonu şarttır. Bentonit de bunu en iyi gerçekleştirenlerden birisidir. Hani hocam bilimsel çalışma sordunuz ya, bu neredeyse bunların çok önemli bir bölümünden bir tanesi. Ben 100 tane kadar koydum burada. Hiçbir soruya mazhar kalmayacak şekilde PubMed'de yayınlanmış ciddi üniversitelerin yaptığı araştırmalar bunlar. Hiçbiri böyle hani sıradan böyle acaba bile geçiştirilecek bir çalışma değil. Çünkü biz çok iyi süzgeçten geçirdik. 1400'e yakın çalışma var PubMed'de bentonit, montmorillonit'le alakalı. Bunların içerisinde ciddi anlamda kabul görmüş olanları ve PubMed'de yayınlanmış olanları aldık. Onun dışında mesela radyasyonla ilgili burada çok ciddi çalışmalar var. Bentonit kadar radyasyonu yok eden hiçbir şey yok dünyada. Yani bunu dünyada zaten radyoaktif atıkların bertaraf edilmesi bentonitle yapılıyor. O nedenle mesela hanımefendi KOAH dedi.
Yani bu onkologların hepsine bundan götürmek lazım, değil mi?
KOAH'ta Davos'ta hala bu tedavi var. Orada önemli göğüs hastaneleri var. Tüberküloz, KOAH ve göğüs akciğer kanseri gece boyunca göğüs bölgesinde bentonit çamuru bekletilerek yapılıyor hala. Bakın 100 yıllık gelenektir.
Hala yapılıyor. Bir deneyin bunu. Göğüs bölgesinde mesela böbrek bölgesinde enflamasyon varsa çok ciddi alıyor. Karaciğerde varsa çok ciddi alıyor. Göğüs bölgesinde de aldığını oradaki örneklerden görüyoruz. Kalın bir tabaka sürün. Gece boyunca üzerine bir streç film örtün, bir pamuklu bir şey örtün, kurumasın, sıcak kalsın. Çünkü orada diyor ki ısıtılan killer diye, ısıtılan bentonitler diye tabir ediliyor. Biraz termofor koyun, hafif sıcak kalsın. Birkaç gece üst üste bırakın bakalım ne olacak.
Evet, hanımefendiye söz verdik.
Ben sonra konuş.
Etkisi mi yoksa bunları bilimsel olarak topluma, bilim adamlarına değil mi?
Yok yok hocam, yok yok. Şimdi anladım tabii tabii.
Bunu sunmak lazım yani.
Yani bu kadar geniş anlamda.
Bazen mesela soruyorum yani.
Şimdi ben size
Elektron mikroskopuyla çalışmanız var mı? Yani bu işi yapanlar.
tabii tabii. Elektron mikroskobu bentonitin çalışma temelleri nedir nerede baksan. Çünkü dediğim gibi 0,1 nano boyutunda kristal yapısı var bentonit'te. 0,1 nanoya kadar düşüyor. Ancak orada görebiliyorsun.
Takdim edin, biz öğrenelim.
Tabii.
Doktor, mail adresini hanım kızlarımıza verirsen bu kitap sana gelecek.
Var var kitabı için. Siz mailinizi verin, ben kitabı göndereyim size.
Kitapçık sana erişecek. Evet bacım.
Benim sağ ayağımı 3 sene evvel kırdım, tarak kısmını. Tedavileri yapıldı işte vesaire bir şeyler, fizikler yapıldı. Ama bilek kısmında, bilekle ayağın birleştiği yerde sorunlar oluştu. Bu sefer doktorlar bana aynı kalp gibi damar eklenmesi gerekiyor vücuttan alınıp.
Damar tıkanıklığı oluştu yani orada.
Hayır, damar tıkanıklığı değil, yağlı dokuda hasar oluşmuş, deformasyon olmuş.
He, anladım.
Şimdi ben onun ağrısını hiçbir şeyle geçiremiyorum. Bu bana etkili olur mu sizin anlattığınız?
Şimdi orada hafif de olsa bir enflamasyon da olabilir. Sürekli bir enflamasyon da olabilir. Bu lokal peloterapiden.
Yarım saatten fazla yürüyemiyorum.
Ha, tamam, lokal peloterapiden alın, bir şey kaybetmezsiniz.
Hareket edemiyorum. Evet.
Yani kazanırsanız da çok büyük bir kazanç olur. 5 gün üst üste benim dediğim gibi ayağınızı komple kalın olarak sarın. Gece boyunca kalsın. Sabahleyin yıkayın, alın. 5 gün üst üste uygulayın. 5 gün içerisinde bakın %20 bile geçtiğini görseniz ki ben daha fazla olacağını tahmin ediyorum. Arkasından 3'er günlük arayla uygulamaya devam edin.
2 gün durup bir gün yapıyorum.
Kısaltma. 2 gün durup bir gün yatın yani.
Kaç gün olacak öyle?
Yani toplamda en az 15 kere uygulaması ama siz zaten sonucu 5-10 günde alacağınız için devam edersiniz.
Son soruyu alacağız.
O sonucu almadan devam. Bakın topuk dikeninde çok iyi geldiğini biliyoruz ki kemik büyümelerinde çok iyi geldiğini biliyoruz.
Şunu ayağıma komple yapsam, ayak bilekten ayak parmaklarına.
Evet.
Bileğinizde problem varsa yapabilirsiniz tabii.
Kişisel soruları yukarıda alacağız. Şimdi son sorumuzu alıyoruz.
Ben o kadar duramıyorum ondan dolayı.
Evet, son soruyu verelim Cahit Bey'e.
Faydası var mı hocam?
Efendim?
Hemen atlamayayım, kusura bakmayın.
Rica ederim.
Ha, bakın şimdi aslına bakarsanız ben bununla ilgili Sait Kapıcıoğlu ismini duydunuz mu hiç? Profesör Sait Kapıcıoğlu, gastroenteroloji uzmanı. Ve hepatit C'ye bir zaman çözüm buldum diye ortaya çıkan doktor ve Ünyelidir. Benim de çok yakın tanıdığımdır. Biz bundan bir çalışma başlatacaktık şeyde. Çünkü bentonit tüm virüslere karşı etkili. Bakın ben mesela Gilbert hastalığı, bak burada vardır hanımefendi Gilbert hastası. Yani hiçbir şekilde şeyi bilirubin düşmüyor yani. Bentonit kullanmaya başladı, düşmeye başladı. Şimdi bakın bir etki yani. Ben %100 etkili olur demedim ama hakikaten karaciğerde çok etkili. Ya tabii bentonit çünkü bakteri eksiltiyor, virüs eksiltiyor. Ve virüs ayrımı yapmıyor. Çünkü virüsün yüzeyinin pozitif olması yetiyor ona. Bakın HIV virüsü en dirençli virüslerden birisi değil mi? HIV virüsünü %99,5 elimine eden bentonit, bakın demiyor orada, içine bir şey katıldı demiyor. Modifiye bentonit. Nano olarak modifiye edilen bentonit diyor. Biz de bunları 100 nano civarında üretiyoruz. Daha da düşürülebilir tabii ki. Ama üniversitede çalışma yapıyoruz. Bakın Vakıf Gureba Üniversitesi'nde 2 tane onkolog, 3 tane eczacı profesörle bentonitin kanserlerde kullanımıyla ilgili kurkuminle beraber müthiş bir şey bulundu şimdi. Daha yakın zamanda Mutlu Demiray, Profesör Mutlu Demiray çıkıp açıklayacak. Görüşmeleri yapıyoruz ve bu ürünü piyasaya nasıl çıkartalım hesabını yapıyorlar. Bentonit çok iyi bir kemoterapi ilacı taşıyıcısıdır. Kurkumin de kanser öldürücü özelliği nedeniyle zaten kemoterapide çok kullanılıyor. Ama hedef dokuya götüremiyor bir türlü. Mide ve bağırsakta çözünüp bozulup kalıyor. Bentonit de %85 hedef dokuya götürüldü. Hala bentonitin o dokuyu nasıl bulduğunun hesabını yapıyorlar. Ben söyledim yani, dedim ki pozitif iyon yayıyor, bentonit negatif iyonuyla oraya gidip buluyor. Taşıdığı maddeyi de orada biriktiriyor.
Faydalı oldu mu?
Bırakıyor, bu kadar basit yani. O yüzden
Evet. Son soruyu alıyoruz. Diğer sorularımız üst katta.
Mutlu Demiray.
Çay faslında. Lan ne, Bayburtlu gitti mi? Gözüme bakıyor çay deyince.
Pardon anlayamadım. Sait Kapıcıoğlu.
Adım Muhammed Necdet Dursun. Ersel Bey'e bir sorum var. Başta mesir macunları olmak üzere pek çok macun türetildi ve bunların siz hani bazı şeylerin işte zararlı olduğunu söylemiştiniz ama bunun içinde pek çok zararlı maddeler var mı? Faydaları var mı? Bunun hakkında soracaktım. Bir de ben şahsen bir yerde genelde olabilir bu. Kramp giriyor.
Macun yeşili gelmedi.
Krampa acaba ne fayda olabilir diyor. Teşekkür ederim.
Getirsen.
Hocam
<laughs> Şimdi ben çoklu karışımlara karşıyım. Yani macunlarda olsun, ne olursa olsun çoklu karışım yaptıklarına karşıyım. Yani şimdi bir 500 gramlık bir balın içerisine koyacakları en fazla 150-150 gramlık bir toz koyarsın. Bu da 40 tane 50 tane bitki karıştırırlar. Yani bu eser miktarda oluyor bunlar. Bunların çok fayda vereceğine ben inanmıyorum bunların. Yani çoklu karışımlarda. Yani en azından 40 tane var. 70-80'li yapanlar da var. Yani sen 70-80'li yani çok bir çay kaşığı bile gelmiyor bazıları içerisinde. Ben onlara karşıyım. Çoklu karışımlara.
efendim, bugün Faruk Bey'in sınıf arkadaşı Hamit Bey. Bugünkü şitlerimizi ve hediyelerimizi de ikinci başkanımız Faruk Sezgin Bey takdim etsin hem de sınıf arkadaşına. Evet, Faruk Bey sizi kürsüye alalım. Hediyelerimiz hazır. Veririm efendim, buyurun efendim. Evet. Katılımcılarımıza adınıza ben teşekkür ediyorum.
Sebo.
Bugün hakikaten hayırlı bir şey yaptık herhalde. Faydalı olduk değil mi Halil Hocam?
Çay hariç, çay hariç.
Şahitsin değil mi Halil Hocam?
Çay hariç.
Niçin hayrola?
Çay hariç.
<laughs> Çay hariç, çay itirazcıları var.
Çay bizim milli markamız.
Altında bir kitap var. Üstünde de bir şit var sana hediye olsun. İnşallah daha iyi günlerde verelim. Evet.
Eyvallah.
Yukarıya çıkamayacağım.
Ne için beyefendi?
Telefonum
Çaycılara bak ya, bunlar çaykolik ya.
Çıkıyor İngiltere'ye.
Çaykolik bunlar ya.
Çay, fındık, kayısı.
Karaciğerden
Ya kayısıya itirazım yok. Bak.